Yukarıdaki parçada değinilen anlatım özelliklerinin tamamının bulunduğu kısım aşağıdakilerden hangisidir? Daha önce okumuştum bu kitabı. Tekrar elime aldım. Karıştırdım, karıştırdım. Kimselerin yazmadıklarını yazdığından mı bilmem, okudukça tekrar tekrar okumak istedim. Bazı cümleleri sayfalarca üzerine yazılabilecekleri sadece bir cümleye sığdırabilmek, işte bu sadece onda var okuduklarım arasında. Benimle konuşuyormuş gibi kullandığı üslubu inanıyorum ki yıllar boyunca bu toprakta okunacak. Baştan gidelim şöyle. Kimselerin yazmadığını yazmak bir farklılıktır. Farklılık ise nedir? Özgünlüktür. O zaman özü elimizde tutacağız. Sonra sayfalarca üzerine yazılabilecekleri sadece bir cümleye sığdırmak. Bu da az sözle çok şey anlatılıyor olması, yani özlülüğü verebilir. Sonra demiş ki yıllar boyunca bu toprakta okunacak. Yıllar boyunca bu toprakta okunacak ne demek? Burada bir kalıcılık var. Çünkü bütün çağlara hitap etmesi diyor. Bakınız şöyle incelediğimiz zaman aynı zamanda benimle konuşuyormuş gibi kullandığı üslubu da bizim doğallığımızın kanıtı, günlük konuşma dilinin rahatlığının yansıtılması, sanki benimle konuşuyormuş gibi diyor. O zaman doğal, özgün, özlü ve kalıcı, yani D, öz, Ö Z L ve K lazım. O da nerede bakınız? A seçeneğinde. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.